Noktada Yalova Çınarcık'ta dört virgül üçlük bir deprem daha meydana gelmişti. E, iki deprem böyle aynı noktada yaşanınca acaba bunlar öncü depremler mi diye sorar olduk. Peki gerçekten böyle mi? Ve Marmara bölgesi için yakın tarihte bir deprem riski söz konusu mu? Bu soruların yanıtlarını almak için yirmi dört muhabiri Umut Erol'a döneceğiz. Yanında konu olacak Profesör Doktor Şükrü Ersoy. Ee, Umut, şöyle de bir yorum da yapılıyor. Hani Yalova Çınarcık biraz daha böyle hani Bursa Gemlik tarafına doğru e, bu e, depremin, beklenen büyük depremin kaydığı şeklinde ama ne kadar doğrudur bu, hocamız ne söyleyecek?
Evet, Kahraman Poyrazoğlu, sabah saatlerinde yaşanan o sarsıntı şüphesiz bölgedeki yaşayanları korkuttu, Bursa, İstanbul'dakileri. Ancak tabii hemen e, şunu da söylemek gerekiyor. Biliyorsunuz bir ay önce yine aynı bölgede yaşanan o depremle birlikte e, akıllardaki soru işareti de şu: bölge için bu depremler ne anlama geliyor? Belki İstanbul'u etkilemeyecek ama bölgeyi nasıl etkileyecek? E, işte bu soruların cevabında yanımıza Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Şükrü Ersoy var. Hemen kendisine dönelim. Hocam, öncelikli olarak yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ee, baktığınız zaman bir ay önce yine bölgede benzer bir deprem yaşandı. Yine bir e, deprem bu sabah. Ne anlama geliyor bu depremler hocam?
Öncelikle Marmara e, içinin ve çevresinin ne kadar canlı, ne kadar aktif olduğunun bir göstergesi. Herkes şöyle anlıyor bazen, e, bu depremler büyük depremlerin enerjisini alıyor gibi algılıyor. Böyle bir şey yok. Bu tam aksine gelecekte daha büyük depremler oluşabileceğinin açık mesajları. Yani bir nevi haberci depremler bunlar. Bugünden yarına olmayabilir ama e, yine de Marmara'da büyük bir deprem bekliyoruz.
Yani bir enerji boşalması değil de tam aksine daha büyük depremleri tetikleyebilir değil mi hocam?
Evet, fakat bu deprem kara üzerinde meydana gelen bir deprem. Zaten biliyorsunuz Yalova, termal, buralarda sıcak sular var. Bu sıcak sularda bildiğiniz gibi e, e, fay zonlarından çıkan sıcak sular. Dolayısıyla bölge zaten aktif bu çevre. E, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi de en son e, Çınarcık civarlarında bitmişti. Fakat beklediğimiz e, depremin e, öncüleri Marmara'nın içerisinde olması gerek. Bu kara üzerinde. Dolayısıyla o endişeyi taşımıyoruz doğrusu. Ama tabii ki büyük bir sistemin bir parçası bu da. E, dolayısıyla izlemek gerekiyor günler içerisinde olabilecek depremi. Fakat bunun çok fazla hissedilmesinin en önemli nedeni çok sığ de- deprem olması. Yani e, yedi kilometre, beş kilometre derinlikteki bir deprem e, çevreden çok daha fazla hissedilir. Nitekim Anadolu yakasında İstanbul'un, Avrupa yakasında Sarıyer'e kadar bölgede, Bursa'da hep hissedilmiş. Bu, bu duyumları aldık. E, e, bu hissedilmesinin nedeni depremin büyüklüğünden kaynaklı olmaktan ziyade derinliği konusundaki endişeler.
Yani yüzeye yakın olmasından değil mi hocam?
Evet, yüzeye yakın olması daha çok hissedilmesini sağlıyor.
Ve e, yüksek binalarda daha da çok hissedilir.
Peki hemen şunu sorayım hocam. Yani hep İstanbul için biz bu uyarıda bulunuyoruz ama yani İstanbul için büyük bir deprem bekleniyor diye. Ee, ancak şöyle bir görüş de var. Ee, bu depremler, yaşanan bir ay önceki deprem, şu anki deprem artık e, depremin, büyük depremin biraz daha güneye kaydığı, Bursa'ya yakın bir noktada olacağı yönünde bir beklenti var. Ee, sizce böyle bir şey var mıdır gerçekten de?
Ee, yok, şöyle, e, Kuzey Anadolu fayının ana kolu Marmara'nın içerisinde geçiyor. Ama Bolu'dan itibaren güneye dönen kollar var. İşte Gemlik Körfezi'nden geçen, işte bu Çınarcık'a doğru olan şeyler. Zaten Bursa'nın kendisi ya da Çanakkale'nin olduğu bölgelerde aktif faylar zaten var. Ve geçmişte de büyük depremler var burada. Dolayısıyla güneye kayma değil de güneyin deprem potansiyeli harekete geçiyor gibi olabilir. Bunu söylemek daha doğru olur. Ama bizim e, kuzeyde beklediğimiz Marmara depreminin enerjisini alıyor değil. Onu ayrı tutuyoruz. Onu rezerve ediyoruz.
O tamamıyla başka bir e, konu diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki hocam şunu sorayım. E, gerçekten hani böyle büyük bir deprem bekliyoruz ancak yakın bir tarihte olur mu? Ne zaman olur? Var mı aklınızda böyle bir tarih? Ya ortalama?
Biz depremin nerelerde olacağını biliyoruz. Saatini bilmiyoruz ama yaklaşık e, şöyle diyebiliriz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra otuz yıllık bir ömür biçilmişti Marmara Denizi içerisinde yediden büyük bir deprem için. Bunun yirmi yılı geçti. on yıl kaldı. Dolayısıyla on yıl içerisinde yediden büyük bir deprem Marmara içerisinde olursa e, bilim insanlarını şaşırtmaz. Bu bir kehanet de değil. E, ama bu şu anda röportaj yaptığımız şu anda bile büyük bir deprem olabilir.
Sonuçta enerji birikiyor.
Enerji birikmiş vaziyette zaten. E, Marmara'nın içerisine doğru bir enerji yüklenmiş durumda. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin olduğu bölge rahatladı ama batıya doğru ve doğuya doğru Bolu Dağı'nda ve Marmara içerisinde bir enerji var. Bu enerji de eninde sonunda e, ortaya çıkacaktır.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Kahraman Poyrazoğlu, tabii dediğimiz gibi depremin saati bilinmez. Her an gerçekleşebilir. O yüzden de bizim üzerimize düşen sağlam binalar yapmak ve yaptığımız o binaların içerisinde de gerekli önlemleri almak. Ekranları başında bizleri izleyenleri de bir kez daha buradan uyarmış olalım ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.